Evet, YouTube hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mete Baturay Çebi. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm beyler bayanlar. Tabi en çok beylerin girdiğine eminim. Çünkü artık bu konuya bir son verme vakti geldi Mike. Olay bu. Evet millet, herkes oradaysa beni iyi dinlesin. Artık son. Yani bu üçüncü videom sanırım. İnsanların bu sorununu çözelim artık. Hepiniz bu konuyu anlayın. Bitirelim, eve gidelim yani artık. Ne yapmak istiyorsanız yapın. Abi bacaklarım çok kalın. Abi kalçam çok büyük. Kız değilim, erkeğim. Anormal değil mi? Anormal değil. Sakin ol. Bacaklarım abi çok kalın. İnce, uzun böyle gözükmesini istiyorum. Böyle dalyan gibi olsun istiyorum. Çok ee, şey kendimi kötü hissediyorum. Arkadaşlarım dalga geçiyor. Şöyle dur, ışığı ayarlayalım. Heh. Bundan abi nasıl kurtulurum? Evet arkadaşlar, iyi dinleyin. Bu konuda üç tane zehir gibi nokta var. Bunlara dikkat ederseniz hiçbir problem kalmayacak. Evet güzel kardeşlerim, olay şu. Bu konuda üç nokta var. bir. Yağ oranı. iki. Genetik. üç. Boy kilo oranı. Genetiği duydunuz, sanki biraz üzülür gibi oldunuz. Sakin olun. Hiçbir alakası yok. Bakın ben farklı şeylerden bahsedeceğim. Üzülmeyin. Evet. En önemli, en baba sebebi yağ oranı. Yağ oranı, yağ oranı. Bunu artık kaçıncı değişim? Bana Instagram'dan çok soruyorlar. Yağ oranınız yüksek güzel kardeşlerim. Vücudunuz sulu, yağlı. Bakın ben doksan altı kiloyum. Ya bir seksen boyunda doksan altı kilo bir adam hayal edin. O adamın bacakları herhalde kalın olur değil mi? Kalın ama ya beni yine salonda gören kişiler diyor ki ben çok bacak çalışmam mesela, der ki ya Mete şu bacaklarımda bir çalışsam var çok fena vücudum var ha. Ya kardeşim ben bacaklarımı çok fazla çalışmayı sevmiyorum. Çünkü böyle fit, böyle güzel gözüken bacaklarım olsun istiyorum. Bacaklarım zaten genetik olarak kalın. Şimdi şu ışığı bir daha ayarlayayım, kusura bakmayın. Heh. Benim zaten bacaklarım kalın. Yani ben bunun üstüne gidersem iyice böyle tavuk bacak olacak. Hoşuma gitmiyor böyle şeyler. Ben böyle daha böyle fit, dalyan gibi böyle uzun gözüken bacaklarım olacak ki ne bileyim yani benim hoşuma öyle gidiyor. Hepinizin eminim birçoğunuzun hoşuna öyle gidiyordur. Elbette kaslı bacak da güzel bir şey, kötü bir şey değil ki zaten kaslı bacaklarım. Sizin de kas kütleniz var ama buradaki ince konu şu. Hiçbirinizin, bakın bazılarınız zannediyor ki o bacaklarım çok kaslı, bir de yağ ekleniyor öyle oluyor falan. Öyle bir şey yok.
Bacaklarınız arkadaşlar Allah vergisi Celle Celaluhu, herkesin bir kas kütlesi var ama zaten çok fazla iri kaslı bacağa sahip olmanız mümkün değil. O yüzden buradaki ince konu bu. Bakın, hepimiz belli bir kas kütlesiyle doğarız. Kimimizin kolları daha sağlam olur, kimimizin omuzları, kimimizin genetik diyorum yani. Bacakları ve kalçaları. Ben mesela benim şahsen kollarım mesela iyidir, yapılıdır. Omuzlarım aynı şekilde, sırtım aynı şekilde. Benim mesela en zayıf bölgem olsun göğüs. Yani fark ediyorsunuzdur onda zaten. Mesela en zayıf bölgem göğüs olsun. Bacaklarım iyidir, kalçam iyidir, doldur. Ama insanlar bunu yanlış anlıyor. Yani benim bacaklarım çok kalın, o ne yapacağım falan, bir türlü gitmiyor. Ya kardeşim gitmez tabii. Bak ben bile şu an doksan altı kiloyum. Bacaklarım kalın olmasa bile yine hissediyorum yani. Yine kütleli. E ki bunu dışarıdan bakan biri de görebilir. Ama bana gelip şunu diyorlar yani. Kardeşim ya sen bacak çalışsan çok iyi olursun falan yani. Niye bacaklarını daha çok irileştirmiyorsun? Sevmiyorum. Olay şu. Siz olimpiya değilsiniz arkadaşlar. mister Olimpiya değilsiniz ki bacaklarınız çok kalın olsun. Onların bile parçalı bacaklar. Yani öyle bu sahnede, stage'de çok kalın dursa bile aşırı bir kısmını öyle sokakta görseniz tamam, evet elbette yani olimpiya bacağı bu ama demek istediğimi anlıyor musunuz? O seviyede değil yani. Adamlar bu gayet pantolon giyiyor, bol giyiyorlar vesaire falan filan. Benim size bahsettiğim şey şu. Buna takılmayın. Hiçbiriniz o kadar kaslı doğmazsınız. Çünkü vücudunuz yağlı. Böyle gözüküyor çünkü yağlı. Yağ oranınızı düşürün. Göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Bir diyet yapın. Bir incelin, göreceksiniz. Yağ oranınızı düşürdüğünüz zaman bacaklarınız çita gibi olacak. Böyle sağlam parçalı bir de çalışırsanız böyle olacak Allah'ın izniyle. Genetik. Yağ oranı dedik. Genetik, evet hepinizin belki şöyle bakın, genetikteki ince konu şu. Ben kilo alıyorum, işte vücudumda dağılıyor. Mesela bir kilo alıyorsam genetiğinize göre, yani buradaki ince konu bu. Bir kilonun işte atıyorum yüz gram omuzlarımın buralarında, burada vücut nerede depoluyor yağı? Yani önemli olan bu. Vücut yağı nerede depoluyor? Eti zaten, asıl et nedir? Kas demektir aslında et. O yediğiniz et aslında kastır. Yani ineğin kasını yiyorsunuz arkadaşlar. Kas nerede depolanır? Zaten kollarda, işte omuzlarda, kasınızın olduğu her yerde depolanır. Çünkü çalışıyorsunuz o bölgeyi vesaire, yırtıyorsunuz, vücut dolduruyor falan filan. Ama yağ aynı şekilde, yağ da öyle depolanır ama kaslarınızın üzerinde, işte göbeğinizde, orada burada şurada vücudunuz bu yağı depoluyor. Bacak kasınızın üstünde, kalçanızın üstünde. Sanıyorsunuz ki o kocaman bacağım var falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ama yağ oranınız fazla. Bak gene geldik yağ oranına. O kadar önemli ki yağ oranı.
Yani adam gelmiş bir yetmiş boyu var atıyorum. doksan kilo. Kardeşim ya bir yetmiş boyunda doksan kilo, sen şimdi süper I F B B Pro değilsin. O kadar kaslı da değilsin. Bak gelmişsin diyorsun ki bacaklarım niye kalın? E kalın olmaz mı sence? Olur değil mi? Veya seksen kilo önemli değil. Genetiğin oraya depolamaya müsait. Gene kalın gözüküyor. Demek istediğimi anlıyor musun? Ama yağ oranını düşürdüğün zaman o yağlar zaten gittiği için senin de zaten genetik en müthiş bacak kalça genetiğin olsun, çalışmadığın sürece, çok aşırı üstüne gidip kasını büyütmediğin sürece o zaten çok iri bir kütle değildir. O zaten ince bir kas kütlesidir ve o zaten bacaklarını ince gösterir. Yani kalın durmaz arkadaşlar. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Ve gelelim çok güzel bir konuya da. Çok kilit bir konu. En sonunda toparlayacağım hepsini. Boy kilo oranı. Boy kilo oranı çok önemli. Neden? E bir doksan bir adam yetmiş kilo olursa nasıl olur? Zayıf çita gibi bir adam olur. Ama bir doksan bir adam gene olsun iki yüz elli kilo, üç yüz kilo, üç yüz kilo da olmaz yani. iki yüz elli de onu da abarttım ya. yüz elli diyecektim. yüz elli kilo olsun, yüz altmış kilo olsun. O, onun bacakları gene kısa gözükür, gene yağlanır, gene şişer kalçası vesaire falan filan. Yani boy kilo oranı çok önemli arkadaşlar. Ya atıyorum ya mesela şimdi ben bir seksen boyundayım. Ben doksan altı kilo olduğum zaman arkadaşlar tamam. Hani bacaklarım iri irileşiyor ama ya benim şöyle bir şeyim var. Ben bu kilonun çoğu bende kas olarak bende birikmiş. Yani bende çok fazla aşırı yani. Bende de var tabii ki de. Aşırı olarak bir yağ olmadığı için vücudum ya bunun normal atıyorum benim diyelim hiç kas çalışmamış e, yetmiş beş kilo veya seksen kilo bacağımın hali var yine bende. Niye? Çünkü benim kilom var ama kas üst vücuttan atıyorum koldan iki kilo veya işte omuzdan üç kilo vesaire. Yani böyle böyle birikmiş. Bir de şöyle bir şey var. Ben bu mesela ben kilomdaki insanlardan e, üst vücut olarak daha iriyim. Neden? Çünkü olay şu. Adam bacak da çalışmış, kalf da kalça da çalışmış. Ben çalışmamışım. Yanlış mı? Yanlış. Ama adamdan daha iriyim. Neden? Şu yüzden. Yani üst vücut olarak daha iriyim. Çünkü ben aldığım kiloları komple üst vücuttan almışım. Bu konuyu da bir videoda anlatacağım. O, o ise bacak ve kalçadan almış. Yani demek istediğim bu. Ee, yani o komple bütün vücuttan almış o kiloyu. Ben sadece üst vücuttan almışım. Tabii de benim üst vücudum daha iri olacak.
O yüzden arkadaşlar boy kilo oranınız çok önemli. Mesela ben buradan söyleyeyim size aşağı yukarı. Ama boy kilo hakkında kendinizi kandırmayın yani. Ya atıyorum ne bileyim, Türkiye'de böyle bir şey var. Yani hastalık mıdır nedir bilmiyorum. Tamam hepimizde var bu yani ama uzun olmak istiyoruz. Yani adamın boyu bir yetmiş ise diyor bir yetmiş beş. E bakıyorsun yakından baksan diyorsun ki yo senin boyun bu değil yani. Daha da zayıflaması atıyorum ya da adam ne bileyim e, ya da bazıları da boyunu az söylüyor bilmiyor. Senin daha çok kilo alman lazım kardeşim diyorsun. Ne bileyim, anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Boyunuzu kilonuzu düzgünce ölçün. Ben buradan az çok oran vereyim size. Mesela bir yetmiş boyundaki bir adam yani maksimum bence bana sorarsanız fit, estetik bir vücut yetmiş beş kilo maksimum, yetmiş yedi kilo bir yetmiş boyundaki bir adam. bir yetmiş beş boyundaki bir adam maksimum seksen üç kilo. Atıyorum yani. Benim tahminimi söylüyorum. Veya işte bir seksen boyundaki bir adam maksimum fit böyle, yani benim seviyemdeki biri için tamam olsun sorun yok ama sizin seviyelerinizde az çok tahmin ediyorum böyle fit estetik bir vücut bir seksen boyunda böyle seksen altı kilo seksen yedi kilo, yani maksimum değerleri söylüyorum size. Olsun doksan kilo. Yani demek istediğimi anlıyor musunuz? Boy kilo oranı da çok önemli. Çünkü boyunuza göre kilonuz fazla olursa gene birikir, gene yağ oranınız artar. Bakın hepsi gene yağ oranına bağlanıyor. O kadar önemli. Bu konuyu umarım çözmüşüzdür beyler. Size sesleniyorum. Sizler için bu konuyu açıkladım. Çünkü Türkiye'de YouTube'da olsun, Google'da olsun biliyorum çok büyük bir sorun. Bunu fark ettim. Video attım, baktım elli iki bin izlenmiş. Çünkü insanlar video bulamıyor. Yani kalın bacak kalça sorunu kızlarda var tamam. Erkekler, erkeklerde de var. Kızları çekmişler, erkekleri çeken yok. İlk defa ben çektim herhalde bunu detaylı bir şekilde. O yüzden çok izlendi. Bir daha çekiyorum ki üçüncü defa hatta bu. Bu işi tam kavratayım diye size beyler. Yani olay bu, anladınız değil mi? Yağ oranı, yani vücutta bir de su tutumu vardır. Onu da son olarak ekleyeyim, onu da unutmayın. Çok aşırı arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Sodyum e, suyla bağlanıyor sanırım vücutta, öyle bir şey vardı. Yani tuz, bizim bildiğimiz tuz. Tuz ve su oranı çok önemli. Mesela günlük vücudunuza aslında böyle çay kaşığından fazla tuz almamak lazım. Tabii onu da silik bir şekilde, yani dolu bir çay kaşığı değil. Ee, ve suyu bolca içmeniz lazım. Ne kadar? dört litre, beş litre. Çünkü suyu fazla içmek, vücut der ki dışarıdan bana fazla su geliyor. O zaman vücudumda su tutmaya gerek yok. Yani sürekli su geliyor bana nasıl olsa, tutmama gerek yok. Biz yarışmacıların da bazen E, bu yarışma döneminde daha doğrusu bol bol su içmemizin sebebi budur. Çünkü su atarız. on litre içer adam, atıyorum, su vücudun kupkuru olur, atar vücudundaki bütün ödemi. Çünkü vücut ne diyor? Dışarıdan bana sürekli su geliyor. Benim kendimde su depolamama ihtiyacım yok, atıyorum. Ama tuz oranını dengelemezseniz yine su tutarsınız. O yüzden tuz aldığınız tuzu aslında ölçmelisiniz. Yani profesyonel yarışmacı olmasanız bile sağlık açısından önemlidir arkadaşlar. Tuza dikkat edin. Suyu bol bol için. Dediğim gibi suyu da atın vücudunuzdan. Çaylar için vesaire. Suyu atın. Yağ oranınız düşük olsun. Boy kilo oranınıza dikkat edin. Genetiğinize göre bu işi kapatalım bu konuyu. Olaylar bu arkadaşlar. Dediklerim, diyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, arkadaşlar abone olur, yorum yazarsanız da sevinirim. İşte sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Olay bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.